Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İsyan Tetik Ramazan Aslan. Yanımda Vedat Hocam, Vedat Ertener kardeşim. Bu YouTube'da bayağı bir ses getirdi. Adana Merkez Patlıyo Herkes. O parçamızı okuyacağız. Yani bazı fake hesaplardan da çalınmış, bilmem dalga geçilmiş, yapılmış ama bunları hiç takmıyoruz. Biz işimize gücümüze bakıyoruz. Ayrıca bir de bu YouTube'da Kürtlük falan yani yani o davada bizi dışlamaya çalışıyor. Arkadaşlar biz işimizdeyiz, gücümüzdeyiz, ekmeğimizdeyiz.
Biz Biz Türkçe de konuşuyoruz, Kürtçe de konuşuyoruz. Biz kimseyi dışlamıyoruz.
Evet.
Zazaca da konuşuyoruz, Arapça da konuşuyoruz. Fark etmez, bizim
Biz işimizde gücümüzdeyiz yani biz siyaset yapmıyoruz. Biz, çalışıyoruz, ekmeğimizdeyiz.
Biz siyaset için girmiyoruz zaten.
Rapimizi yapıyoruz boş günde, hani şey yapmaya gerek yok, öyle dışlamalara falan gerek yok. Bu sevilen parçamızdan bir okuyalım. Adana Merkez Patlıyo Herkes bir canlısını yapalım. Herkes görsün zaten kimin söylediğini.
Ve ve İsyan Tetik sayfasını bir ziyaret etseniz diyoruz.
Fakelere kanmayın. Hadi bakalım başlayalım.
Çakal olmakta değil.
Yeah, iki bin on beş.
Asıl mesele
İsyan Tetik.
Hadi hocam.
Dans edebilmekte.
Ya.
Burası Yükselen Sesler Records. Hadi. Adana hadi. Patlıyoruz.
Adana, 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 Adana.
Adana merkez patlıyor, herkes şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.
Bu Allah bu cigaramız enfes, boş kafayla yaptım lan ses kes.
Adana merkez
Patlıyo herkes, şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bu Allah bu cigaramız enfes,
boş kafayla yaptım lan ses kes.
Ramo Armağanzade çöz bize bomba.
Tekine torbacıya O işte böyle Tekrar yok
veririz sonra. olmuyor burada. İsyan Tetik vizyonda. Lan kardeş üç beş bir yapma. Bir anda gördüm şu bankayı soyak.
Gittiğimiz gibi direkt paket olan. Nezarette yine
mevzu çıkartak.
Adana çocuğu bu.
Ayıptım güzelim, mahkemeye gidip ifade verelim.
Kafamız güzelken adliyeye gidelim. Eğer ben çok severim.
üç var beş yok, beş var üç yok.
Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş
ıslandırır seni. Bir kapak cigarayla patlatır beni. Lokman ver oğlum müziği.
Tetikçi diyor bana
içimdeki hisler. Oğlum bak o adam çok sizi disler.
Ben sahneye çıkartmaya böyle düşler. Yaptığım parçalar Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim.
gözümde işler.
İçiyorsan evet Kafamız güzelken Şekerli üstüne cigarayı Kuş yemsiz şeker Patlayanlar mevzu çıkarır Bayana kadar içerim hayatta kusmam.
susmayı tercih ederim. adliyeye girelim. ben çok severim. cigarası uçmaz. susmaz. Öyle diyen çok gördüm ustam.
Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen.
Ne ara bonzaya başladım bre.
He unutmadan söylüyorum burada.
Kullanmıyoruz madde filan.
Yeah. Hadi bakalım.
Mesele çakal olmakta değil.
Arkadaşlar İsyan Tetik sayfanın adını söyle arkadaşım.
Asıl mesele
İsyan Tetik müzik herkesi bekliyoruz. Pakelere kanmayın.
Vedocan Rap, İsyan Tetik,
Burası Adana Seyhan, Yükselen Sesler Records.
Sarı Hamzalı.
Kestik.